Vira İstanbul. İstanbul'un en büyük parkı Yaşam Vadisi'ne komşu, sosyal donatıları ve merkezi ulaşım ağıyla Vira İstanbul sizi daima özgür, daima mutlu bir hayata çağırıyor. Çünkü burası İstanbul'un yeni çekim merkezi. bin yüz elli altı konut ve otuz dokuz dükkanla Vira İstanbul'da hem doğal hayat hem de pek çok kafe ve mağazayla donatılmış sosyal bir çevre sizi bekliyor. Beylikdüzü Belediyesi'nin hayat verdiği bir milyon metrekarelik Yaşam Vadisi'nde Japon ve aromatik bitkiler bahçesi, bisiklet yolları, egzersiz alanları, şelale, gölet, balık tutma platformları, göl restoranı, sanat atölyeleri ve tiyatro alanlarıyla renkli bir yaşam sizleri bekliyor. Vira İstanbul'un hemen yakınında Anadolu Lisesi'nden Fen Lisesi'ne, üniversite kentten kreşlere kadar çok çeşitli eğitim kurumları yer alıyor. Çocuklarınız Yaşam Vadisi'ndeki eğitim kompleksiyle okuluna beş dakikada yürüyerek ulaşıyor. Vira İstanbul'dan Kavaklı sahil ve mis gibi deniz havasına mesafeniz sadece üç dakika. E beş ve metroya olan uzaklığınızsa iki dakika. Burada manzaranız kırlangıçlarınki kadar keyifli, ulaşım kanat çırpmak kadar kolay. doksan iki bin metrekarelik arazinin yetmiş dört bin beş yüz metrekarelik kısmını peyzaj alanları oluşturuyor. Bu eşsiz ortamda kırlangıçların yuvaları gibi sağlam ve ferah bir ev, her tarz yaşama ve bireye hitap edebilecek daireler sizi çağırıyor. Vira İstanbul, dinlenme köşelerinden yürüyüş yollarına, havuzlardan spor tesislerine, çim amfiden açık hava sinemasına, hatta renk ve kelebek bahçesine kadar ailenizdeki herkesin mutlaka ilgisini çekecek birçok farklı olanağa sahip. on yedi bloktan oluşan projede bloklar arasındaki genişlik ferah bir ortam yaratıyor. Vira İstanbul, yeni teknolojilerle donatılmış yapısıyla hayatınızı kolaylaştırıyor. İyi çözümlenmiş modern mimarisi ve zeminden tavana uzanan pencereleriyle ruhunuzu dinlendiriyor. bir artı birden dört artı bire tüm dairelerde değişmeyen tek şey konfor, kalite ve güne neşeyle başlamanızı sağlayan gün ışığı. Kanatlarınızı hatırlayın ve özgürlüğü yeniden keşfetmeye hazırlanın. Hayat seni çağırınca haydi Vira İstanbul'a.